Your hopes and your dreams. Ah, yes. I'm getting data.
üç saat mi? Peki şey yapsam abi, speedrun yapsam, hani hızlı hızlı geçsem.
No way.
Enjoy the show. Don't worry, I'll be watching If at any time you begin to feel uncomfortable, just let us know.
Bu ne şimdi? Ne, ne oynuyoruz şu an?
Enjoy your dream come true.
Bu ne ya? Ne? Ne oynuyorum şu an ben? Aa!
Oh, nice.
Bunlar kafayı sıyırmış. Bunlar kafayı sıyırmış.
All right, I'm in it. There it is, yeah.
Ana görev görevine bak.
That's what I like. Here it comes, y'all.
Yılın oyunu beyler, yılın oyunu. Game of the Year.
Let's go. All right, let's break this down.
<laughs> Ah!
Nice.
Nasıl böyle bir şey olabilir ya? Hı.
Yeah, we outside now.
Ayda. Abi bu görevi kim önerdiyse Insomniac işten atsın.
I can't hear y'all.
Guitar Hero oynuyoruz. Resmen Guitar Hero, Guitar Hero oynuyoruz şu an. Ha, eğlenceli desen eğlenceli değil. Neyse tamam, kendimizi akışa bırakalım. Boş ver. Çok çok düşünmeyeceksin abi Spider-Man oynarken.
Yeah, baby. Let's break this thing down one more time. Now we outside, outside.
Ana göreve bak.
Turn me up some.
<laughs> Abi bu oyun yılın oyunu seçilirse şu görevden sonra Dead Baldur's Gate üç varken, Dead Space iki re- remake varken, Dead Space remake varken
<laughs> Ganke's gotta try this.
bir de uzun, bir de o kadar uzun ki.
Chat gönder kalpleri.
Get ready, y'all.
Gönder. Ne kadar saçma bir görevdi ya. Oh, kalpler geliyor. Ne kadar saçmaydı ya.